Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyorum. Bu e, en sonunu koydum bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tableler bu burada tem şey yani bu benim eklediğim şey değil burada, yani ki ekledim şey değil bu, e, haritanın yaptığınızda şey oluyor. Bir de diyeceksiniz ki bunun altı var idi. Altı nereye gitti? Altını sildim. Silme sebebimse öyle. Yani belki yorulmadığım yine hareket var ya diye vuruyor. Aa. Bu vurma hareketiydi arkadaşlar. Ama dedim harekette daha iyi. Atlarını değiştirdim burada eşyalarını. Hmm. Böyle koyabilmesi. Şimdi telefonun önünde böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle duruyor, vurdukları. İrvese de göstereyim, aynı ses çıkıyor arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi aynı ses. Bu niye çıkıyor? Bu şimdi koyduğunuzda arkadaşlar her her şey böyle çıkıyor. Bu haritanın secret'inden dolayı secret böyle. Ee, bakın. Bunun bakın bir şey. Bilgisayarlarda tam çalışıyor. Ben sen bunda ağız açıyorum. Yok, kasıyor. Gördüğünüz gibi kafamda sallıyor. Ee, bak olan oyunlar da falan var bende. Ama şimdi en iyi oyunlar yani en gelişmiş oyunlar. Yani dövüş oyunu var. Mesela. Bu oyunda da e, iki tane attım hesabımın kam bilgisayarım e, az kalmış yani şimdi bozulmuş da. Bakın bu kısmı oyuncular bunlar da gelecek. Bu Optimus Menü güncellemesi bana bas bana bas güncelleme diyor, güncellemesi bana bas olay bunu diyor. Ben şimdi şarkımızın oyunu unutmuştum ben ya. Unuttum. Sonra dedim bir tane oyunlarıma gireyim. Girdim. Bakın hani bakın bunlara bakın yüzüme. Bak terapeti. Diyor. Bu olay da balık bir şey. Bunu düzelteceğim. Merhaba. Sana yardımcı bir şey olacak mı diyeceğim. Oyunun bir işi böyle.
Çak. Şimdi gelmeyecek. Ben haber vereceğim. Çok güzel bir güncelleme yapacağım. Gelmek isteyenler gelsin. Saitama oyununda da güzel bir güncelleme yapacağım. Eğer yapabilirsemse. Ee, bu oyunda biliyorsunuz zaten klasik. Böyle shop var. Shop'tan da böylesin. Zaten böyle ama telefonlarda çok saçma. Evet. Siz bunu sıralamalı yorumda verirsiniz. Yorumlarda atacağım. Ee, şimdi bakalım oyunumuz kalmış mı? FIFA yirmi üç. Şimdi yedik gelişenler bu ama bu artık gelişmedi. Ama iyi oyun. Yani iyi oyun değil yani arkadaşlar. Ben karakterimi burada böyle yaptım, düzelteceğim. Bakın top. Ha, bu top top bak olabilir dedim. İki team point koydum. Spam koydum. Çünkü arkadaşlar bura mavi, bura kırmızı. Burada bu buna hiç güncelleme gelmeyecek yani. Bunu zaten bir de niye nasıl sen şey yapıyorsun? E ben arkadaşlar en birinci V P N'e girdim. Orada değişiklik yaptım. Oradan baş seçtim. Sonra Türk seçtim. Seçtim. Öyle değil. V P N'le girdim ben. YouTube'dan zaten baksanız. Roblox insan niye kapatır yani? Candy Crush'a bak. Anne, sizin anneniz Candy Crush oynuyorsa. Şimdi siz, yani ne bileyim. Bütün günü yani bütün hasta hiç olabilir. Böyle arkadaşlar. Yani bu oyun. Bu bunun altına bakın. Altında sorun. Altında ev, evet biraz kalkma var. Bu oyun yani bir yani küçük gelişme yani. Arkadaşlar oyunumuz geriye kalmadı. Tamam mı? Yani bu kadar e, Roblox Roblox şeylerde shorts, Roblox shortslarda çekeceğim. Ve bay bay.